Merhabalar arkadaşlar. Ben şimdi bunu boyayacağım. Aynı zamanda söyleyeyim. Bundan bir tane daha var. Okul arkadaşlarımdan, izleyenlerden birine verebilirim ama. Eğer Zehra ve Elif izliyorsa, izleyenler bunlar. Verebilirim diyorum. Vereceğim demiyorum. Şimdi başlıyorum. Arkadaşlar şu an ben şu an çok uzun sürüyor diye durdurup açıyoruz. Ama neden açıyoruz onu da söyleyeyim. Çok uzun süre durdurunca yani ekran kapanıyor, yeniden başlatmak zorunda kalıyoruz videoyu. O yüzden yani. Kapat. Arkadaşlar şimdi boyadım ben durdurup. Şimdi bilin bakalım. Anam. Şurayı da çekebilirsin herhalde. Bu ayıcıkların ne kadar da çok yeri varmış ya. Şapkası olmasa tüm kafasını boyayacak. Şimdi arkadaşlar bilin bakalım şapkası ne renk? Şuradaki renkleri sakın gösterme. İpucu veriyorum. Yok ya, ipucu vermiyorum, çok kolay. Dur dur. Şapkası bu renk. Tabii şapkası burası bu renk yani. Tamam değil. Nasıl bir dekorasyon yapacağımı da göreceksiniz zaten. Bilin bakalım diğeri hangisi? Süre veriyorum. Diğeri buydu. Maria. Keşke keçeli ama birazcık daha koyu yapsalarmış. Bu ne ya? Aslında ekrandan koyu görünüyor olması gerek. Çünkü ekran benim renklerimi pek de olduğu gibi gösteriyor. Ekrandaki renkleri açık gösteriyor. Buralarda aynı renk olacağı için renk almıyorum bu arada. Baba sor, ben tutarım şu. Arkadaşlar şimdi yapacağım. Öncelikle yani sarı renk aldım. Bunları böyle boyayalım.
Birazcık renkli bir şey olsun. Bir de ayıcığın tarzına ve renklerine uysun. Burada bu ayıcık dünyamızda olsaydı bilin bakalım nereden almış bu elbiseyi.
Nerede?
Süre veriyorum. Şimdi söylüyorum. Defacto'dan. <laughs> Defacto'da satılıyordur bence. Arkadaşlar pek inanmayacaksınız sanki ama ben şimdi sihir yapacağım.